Yeah.
Evet sevgili YouTube kanalı izleyicilerimiz, bugün Avustralya'da yaşayan bir Türk vatandaşıyla beraberiz. Nevzat Togan'la birlikteyiz. Nevzat Bey Türkiye'de yatırım yapmayı planlıyordu. Fakat bazı şeyler istedikleri gibi gitmediği için bu yatırımlarından bir tanesi Antalya'da bulunan bir apart otelini satışa çıkarttı. Şimdi bize öncelikle Nevzat Bey kendisinden bahsedecek. Bize çok kısa kendinizden bahseder misiniz lütfen?
İsmim Nevzat Togan. Avustralya'da 1974'te Avustralya'ya gittim. Sık sık Türkiye'ye geliyorum. Her sene 2-3 defa. Bu sene 3. defa gelişim. Ve Antalya'da bulunan Konyaaltı mevkiinde Akdeniz Üniversitesi'nin yakınında bulunan 16 tane 1+1, 3 tane 1+0 daire, toplam 19 dairem var.
Biraz.
Eşyalı komple A'dan Z'ye, televizyonu, masası, sandalyesi hepsi, yatağı falan, klimaları.
Altında da dükkan var. Komple bir blok. Yani bir apartman türü. Satmaya karar verdim.
Siz burayı otel olarak mı aldınız yoksa daire miydi, sonradan mı otele dönüştürdünüz?
3 katlı ev vardı üzerinde.
Sonrasında işleten kişiler mi? Yani kiracılarınız mı otele çevirdi?
Yok, ben bu olan eski binayı yıktırdım.
Tamam.
Sıfırdan, temelden yeni bina yaptırdım. O da 3
Tamam, binayı otel olarak mı yaptırdınız onu soruyorum.
otel olarak değil, orada Akdeniz Üniversitesi olduğu için ağırlıklı olarak yurt olarak düşünüyordum.
Düşünüyordunuz, planlıyordunuz.
Ama ben toplu kiraya verdiğim için onlar otel apartı çevirdiler.
Otele çevirdi. Yani şu an Antalya Konyaaltı mevkiinde bulunan yerimiz, gayrimenkulümüz otel olarak işletiliyor. Bir apart otel.
Evet.
16 tane dairesi 1+1, 3 tane dairesi de 1+0 olarak işletilmektedir.
1+1.
Giriş katta da gördüğümüz üzere bir işletme yeri var. Orası da ayrıca bir dükkan olarak kullanılıyor tabii ki.
Ayrıca bir dükkan. Evet.
Bunu da belirtmek isteriz.
Evet.
Peki siz buraya geldiğinizde, yani Türkiye'ye geldiğinizde böyle bir yatırım yapmak istediniz. Binada 3,5 yıllık bir yeni bina.
Evet.
Peki neden devretmeyi düşünüyorsunuz ya da neden satmayı düşünüyorsunuz?
Satacağım, öyle gerektirdi. Başka bir yatırım yapmayı düşünüyorum.
Yani bu yüzden satmak istiyorsunuz.
O yüzden satmak.
Kendiniz işletemediniz. Sonuçta denediniz, olmadı.
Kendim işletemediğim için satmaya karar verdim. Ondan dolayı yani satacağım.
Hayırlısı olsun diyelim biz de tekrardan.
Her şeyin hayırlısı, alana hayırlı olsun deriz.
İnşallah. Peki Türkiye'ye, tabii Avustralya'da yaşadığınız için sık sık ara ara geliyorsunuz Türkiye'ye haliyle yatırımlarınızdan ötürü.
Evet.
Peki Türkiye'deki emlak piyasası sizce nasıl? Yani kiralar oldukça yüksek diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bunlarla alakalı?
<clears throat> Şu anda burada kiralar da epey yükseldi ama Avustralya'da kiralar daha da yüksek. Tabii gelirine göre.
Tabii gelirine göre değişiyor hepsi.
Tabii gelirine göre değişiyor, semtine göre değişiyor. Aynı Türkiye'deki olduğu gibi dünyanın her bir yerinde aynıdır yani.
Peki buradaki gayrimenkulünüzü satıp tekrar Türkiye'ye mi yatırım yapmayı düşünüyorsunuz? Yoksa tekrar Avustralya'ya dönüp Avustralya'da mı işte hayatınızı ve yatırımlarınızı idame ettirmeyi düşünüyorsunuz?
Ya ben Türkiye'den vazgeçmem. Tabii ki önce Türkiye, önce vatan.
Önce vatan. Hayırlısı olsun diyelim bize Nevzat Bey'e. Ulaşabileceğiniz irtibat bilgilerini ben sizinle bana yazan, bana ulaşan arkadaşlarımıza, ilgilenen kişilere DM'den zaten yazacağım. Gerek bana ulaşabilirsiniz, gerek Nevzat Bey'e direkt ulaşabilirsiniz, nasıl isterseniz. Hayırlı olsun diyelim sizler için de inşallah.
Teşekkürler Şeyma Hanım.
Bizlerle de bu bilgileri paylaştınız, bizlere güvendiniz. Bunun için de ayrıca teşekkür ederiz. Biz de sizler için kilometrelerce uzaktan İstanbul'dan geldik biliyorsunuz.
Evet.
İnşallah hayırlısı olur.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Gönlünüzce olur her şey inşallah.
Yeah.